Niye kendini tam birazdan yazacak?
Hayır hayır yazmadım ki hiçbir şey, gördün mü? Adamlara ses provası diyorum, adamlar sonradan geliyor.
Yer almıyor. Ama antrenör Trabzon'a geldi. E, Trabzon'a geldi şu anda.
Haber altmış bir T V ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Az önce Bouchouari'nin basın toplantısının ardından da Trabzonspor Cumartesi on yedide deplasmanda oynayacağı Çaykur Rizespor maçı hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde sizlerin de ekranlarına gelen bu şekilde hazırlanarak devam ediyorlar. Trabzonspor antrenmanında tedavisi devam eden Nwakaeme'nin ve e, yorgunluğu devam eden Cihan Çanak'ın dışında bütün oyuncuların antrenmanda olduklarını ifade edelim sizlere. Sakatlığından tamamen arınmış Bouchouari, e, teknik direktör Fatih Tekke eğer Çaykur Rizespor maçında ona şans verirse oynamayı sabırsızlıkla beklediğini de e, ifade etti. E, en önemli satır başlarından biri e, sakatlığının tamamen e, iyileştiğini, artık e, çok daha dinamik bir e, görüntü içerisinde kendini hazır hissettiğini de e, söylediğini ifade edelim. Trabzonspor bugün itibariyle e, futbolcuların lisans bedeli olarak ise ödenmesi gereken iki buçuk milyar T L'lik bir ödemeyi gerçekleştirdiğini de ifade edelim sizlere. Bu sıcak bilgiyi de e, aktarmış olalım. E, Trabzonspor As Başkanı Zeyyat Kafkas'ın da antrenmanı e, takip ettiğini e, söyleyelim e, sizlere bu doğrultu e, içerisinde. Tabii hava iyi.
Atmosfer iyi Trabzonspor'da seriyi devam ettirme e, çabası içerisinde olduğunu da söyleyelim. Rizespor ve Eyüpspor maçlarının kayıpsız geçilmesi halinde İstanbul'da oynanacak Galatasaray maçı da farklı bir anlam kazanacak. E, bugün e, Çaykur Rizespor cephesi de bilet fiyatlarını açıkladı. Geçen sezonun özelinde Trabzon'da oynanan e, karşılaşmada e, Trabzonspor e, yönetimi alınan karar doğrultusunda misafir takım tribünde elli üç T L yapmıştı. E, bu kez de Çaykur Rizespor cephesi altmış bir T L'lik sembolik bir rakam koyduğunu da ifade edelim. E, sizlere e, ilginin, maça ilginin oldukça yoğun olacağını e, söyleyelim. Bu doğrultuda çok kısa bir dilimimiz var. yirmi dakikası bize açıktı e, antrenmanın ama antrenman öncesinde de teknik direktör e, Fatih Tekke oyuncularla beraber fitness salonunda kısa bir toplantı e, gerçekleştirdi ve bu toplantının ardından da şu anda saha çalışmasının devam ettiğini ifade edelim. Hafta sonu açısından çok çok önemli dört maçlık kazanamama serisini de ortadan kaldırmak istiyor Rizespor karşısında Trabzonspor. E, bu istatistiği de sizlere aktaralım. Morallerin oldukça yüksek olduğunu söyleyelim. İki önemli ismi Trabzonspor'un Pina ve Olai e, ülkeleri Dünya Kupası'na katılma hakkını e, elde ettiler. Bu doğrultuda da e, onlara özel bir kutlama yapıldığında e, söyleyelim sizlere ve performansı gerçekten çok çok e, merak edilen bir isim Bouchouari. Özellikle e, Süper Lig'de Galatasaray'da forma giyen Torreira'ya stil olarak e, benzetiliyor. O kendisini Paris Saint-Germain'de e, forma giyen Marco Verratti'ye idol olarak kendisine onu aldığını da e, söyledi. Önemli bir isim. Biz henüz çıplak gözle oyuncuyu takip edemedik ama oyun sezgisi, pas kalitesi, derin oyunu seven e, bir oyuncu, çabuk düşünebilen e, bir oyuncu profili olduğu, e, onu takip edenler neticesinde verilen değerlendirme, yapılan yorumlar bu şekilde. Tabii ki onun da tam olarak e, hazır olabilmesi ve sahalara dönebilmesi, e, uzun süreler alabilmesi e, Trabzonspor açısından da çok çok önemli diyelim. Ben Tuncay Lako, sevgili Enes Aydın ve e, Oğuzhan Memişoğlu'yla beraber hem Bouchouari'nin basın toplantısını hem de bize açık bölümde Trabzonspor'un Çaykur Rizespor maçı hazırlıklarını ekranlarınıza taşıdık. Bir başka canlı yayında görüşmek dileğiyle herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir akşam geçirmesi temennisiyle hoşça kalın.